Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi himayelerinde Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ve bölgede yer alan diğer 9 üniversitenin işbirliği ile Doğu Anadolu Kariyer Fuarı'nı 2022 yılında gerçekleştirmiş bulunuyoruz bugün itibariyle. Paralel salonlarda birçok etkinlikler olmakla birlikte sanata dair, kültüre dair, araştırma geliştirmeye dair öğrencilerin birçok noktada faydalanabileceği platformlar burada mevcut. Biz de Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi olarak 25'e yakın akademik idari personel ve 160'ın üzerinde öğrencimizle bu fuara katıldık. Öğrencilerimizin hem kültür iletişimi hem araştırma geliştirme deneyimini kazanması hem de kariyer planlamasıyla ilgili birçok şirkette burada buluşma şansına sahip olacak. Bu yönüyle Doğu Anadolu bölgesinde düzenlenen bu fuarın hem bölgemize hem de ülkemize çok yararlı olduğu kanaatindeyiz. Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi olarak temelde araştırma geliştirme temelli kurgularımız ve Teknokent altında yer alan şirketlerimizle fuara katıldık. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı'nın ARGE ödül yarışmasında üniversite öğrencimiz ikincilik ödülü ve biri de mansiyon ödülünü almıştır. Bu öğrencilerimizi Teknokent bünyesinde yetiştirdik, yarışa hazırladık. Van'da bulunan lise öğrencileri ve üniversite işbirliğiyle bu ödülü de almaya hak kazandık. Hayırlı uğurlu olsun fuarımız. Teşekkür ediyorum.